Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün zehir oldum, zehir oldum, zehir oldum. Çok istediğin sonunda zehir oldum ve zaman mı oldum?
Ve bugün iki tane element olacağız Semir.
Aynen öyle, iki element. Bundan sonrasını artık bilmiyorum. Ne olacağım?
Ben etraftan paraları topluyorum ama.
Allah oğlum, magma modu geldi, ne oluyor? Sakin.
Hop.
Bir şey değil mi? Oradan yalnız para kasarsam zenginim, haberin olsun.
Ya kemik yanıma geldi, beni öldürdü ya.
Adam ya, ona var ya, şu an onun yanına gidip tebrik edeceğim onu.
Başkan bir bırakır mısın beni?
Hayır, onu bana ver. Bu parayı alayım, hop tamam. 1.2K kastık var ya, cukkaladık. Şuradan sesi açayım ben.
Adam bana taktı.
Tamam, sesi açtık. Bu arada sen benim videoyu izledin mi geçen? İzlememişsin sen. Ne izleyeceksin ya?
Hayır, niye izleyeyim ben seni ya?
Şurada bir boşluk var, fark ettin mi onu? Allah oğlum, magma yedim.
Bir dakika, nerede boşluk var anlamadım.
Gel gel. Sen neredesin?
Yanına geliyorum.
Gel. Burada bir boşluk var bak.
Bakayım. E tamam, burası savaş alanı değil mi oğlum?
Gel. Tamam, şurası neresi?
Ne o?
Ne biliyor musun?
VS alanı.
Hayır, ne alakası var VS ile ya?
E o zaman niye orayı gösteriyorsun bana?
Orada şey var. Orada istediğin karaktere dönüşebiliyorsun ama şey lazım. Paracık.
Ne lazım? Ha, bir dakika, istediğin ama hiçbir şey gözükmüyordu bende az önce.
Nasıl oğlum ileride? Hayır, ileride sen ya, diğer tarafı görmemişsin ki sen. Neyse boş ver.
Alan boştu bende ya.
O alan boştu ama diğer sağda bir tane daha. Oğlum ne yapıyorsun? Teknoloji.
Ya benim ilk yeteneğim çok saçma bu arada.
<laughs> Teknoloji dünyanın en komik şeyiyle indirdim. Hop ışık. Al oğlum biçtim, inanılmaz vuruyor. Abi benim rebirth puanlarım vardı. Onları şey yapalım. Yükseltelim.
Aa doğru. Rebirth puanı bende de var mı bakayım?
Şöyle rebirth puanıyla ne alsak? 3 puanım var. Yaşam alayım ya. Biraz can çalmak istiyorum. Hatta sonra şöyle biraz zehir atayım ben.
Şu karanlık alevleri atayım da ben. Oğlum ben buna... Aa bir dakika. Zaman kapısını açtığım zaman acaba şey yapabiliyor muyum?
Ne?
Ben zaman kapısı açtığım zaman görünmez oluyorum, tamam mı?
Ha?
Acaba paraları da alabiliyor muyum?
Onu bilmiyorum da ben buraya bir şey olduğu anda zehir bırakacağım. Zehirlensinler bari. Allah oğlum vurmayın ya. Vurmayın, çok vuruyorsunuz ya.
Hadi. Hadi birkaç kez daha vurun be.
Vurun be artık.
Zaman kapısı açtım.
Öldüm, hayır. Hayır, parayı alamadın, öldüm.
Zaman kapısını da alabiliyormuşum parayı.
Hayır, o 3 kuruşu ben alayım bari. 3 kuruş. Allah hayır ya. Ya oğlum hiç para alamadım, kafayı yiyeceğim.
Sen son saniye öldün ya.
Oğlum hiç para alamadım ya. Bütün... Hayır, boss da bana yetenek kullandı ki. Ya ne istiyorsun ki benden kardeşim ya? Zaten fakir fakir takılıyoruz burada. Neyse, sıkıntı yok.
Bu arada 45.000 para geldi bana.
Adama 45.000. 45.000 para geliyor adama ya.
Oğlum çok iyi oldum şu an. Oo, yetenek pedini alalım hemen.
Öldün sen. Bunu aldın, öldün.
Bir dakika, ne? <laughs> Hop hadi görünmezim.
Görüyorum ben seni şu an.
Gör, ne zaman dönüşeceğimi bilemezsin.
Şu an hatta hasar yiyorsun biraz.
Hayır, 0-0 yiyorum.
Tamam ama yani hasar yediğin için şeyi görüyorum.
Hadi bakayım. Ne oldu?
Ben yeteneğimi almadan şu an çok güçsüzüm ki ama.
Allah Allah.
Ha, şunu alayım mı ben ya?
Hop. Al. Hop. Hayır. Hayır.
Git! Öl! Öl be adam!
Hayır. Hadi.
Ya hayır ya. O kadar bir ara konuşmayı kestim yani.
Çok...
Neyse.
Evet, ben de konuşmayı unuttum biliyor musun? <laughs>
Neyse olsun olsun. Yakındı yakındı yani ben iki özellikle seni alıyordum. Ezik.
Oğlum benim gücüm hiçbir alta yaramıyor bu arada. İkinci gücüm.
Nasıl oğlum, kaçıyorsun ya işte.
Görünme... Oo, havalı karakter oldum.
Havalı karakter mi oldun?
Yeşil yeşil. Hemen bir yetenek alalım. Tempo ışını ne? Çok sevdim ben bunu.
Ya bu zehir çok iyi ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Harbiden bayılıyorum ya. Allah!
Bunu atacağım. Bunu atacağım.
Kemik dur, bir şey yapma kemik. Kemik Allah için dur.
Tamam.
Kemik dur. Kemik hop gel bakayım kemik buraya sen.
Ben combo ayarladım kendime.
Kemik gel buraya. Kemik gel buraya. Kemik hasar ya. Kemik ya oğlum bana niye kullanıyorsun bu yeteneklerini ya?
Karaktersizlik çünkü. Hadi görüşürüz.
Asit yağmuru. Aha kemiği öldürdüm. Tamam ben kaçar. Ben kaçar. Kaç bakalım? 4K ve üst katı. Oğlum.
Aa.
Sen o içeri mi girmeye çalıştın?
Oğlum hasar yemiyorum ya ben dönüşün kapının içindeyken.
Oha! Oha yani o da olsaydı.
Oğlum ama mantıklı değil mi şimdi düşüneceğim?
Değil.
Hasar yemiyorsun hiçbir şekilde.
Hiç mantıklı değil.
Dedim ki bari kapıdan da geçerim dedim. Yemedi.
Kristal ne ya? Kristal ne yapıyor reis? Sen ne yapıyorsun? Şöyle bir yeteneklerini çalayım mı ben senin?
Tepenin kralı olunca ekstra para boost'um veriyormuş. Öyle bir şey demişler yorumda sanki ama.
Oha!
Ne bileyim oğlum öyle bir şey dediler.
Hayır ya sana demedim şu an.
O alan ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki. Yavaşlatıyor beni. Alandan çıkınca yavaşlıyorum ve hasar yiyorum. Sen can çalıyorsun o sıra.
Aa dur. Hop. O alanda kal sen, o alanda kal. Aynen aynen can çalıyorum.
Şöyle sana ben bir... Aha şunu atayım. Zınk.
O enayi buldum. Yeni başlamış.
Büyük parça alalım biraz para mı kazansam ya? Yetenek pedi de alayım bir tane de param yetmeyecek. Evcil hayvan alayım biraz hasarım artar en azından. Canım artar. Ne? Evcil hayvan nasıl bir şey? Oğlum bu ne la?
Yeni başlamış.
Allah ışık dur! Ya ışık illa yanına mı geleyim be kardeşim ya?
Ne?
Al. Al. Al.
Adam oyundan çıktı.
Ne oluyor oğlum sana?
Adam oyundan çıktı.
Işık hoş mu ya yaptığın ha ışık?
Ne oluyor?
Allah Allah sinir ediyor ışık beni.
Bir şey diyeceğim. Az önce adamı o kadar tilt ettim ki oyundan çıktı.
Oğlum ayıp ya.
Yeni başlamış.
Bir de oğlum sana çok ayıp. Şöyle ışık küresi. Aha bu ne?
Oğlum ne yaptın?
Kardeşim ya benden ne
Aa! Oğlum bu en yakındaki kişiye gidiyormuş benim çözgü barajım.
O ne la? Çözgü barajı ne?
Bak gel dışarı göstereyim. Bak sana atmayacağım bak. Vallahi bak havaya atacağım. İyi bak.
Tamam.
Bak. Ona gitti gördün mü?
Ana harbiden ha.
Hop tık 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 tık. Direkt senin peşine. Sen nasıl ışık elementi aldın ya? Oğlum kör oldum. Sen başkalarının yeteneklerini de kullanıyorsun.
Efendim? Ay, ne alaka?
Sen başkalarının... Şöyle bir karanlık atayım. Hadi bakayım. Ne oldu bir kaçtın gibi?
Alakası yok konuyla bunun.
Ha?
Ben kaçar. Oğlum oha çok iyi kaçtım ha.
Aa milletin yeteneğini alıyor. Milletin yeteneğini kullanıyorsun sen.
Evime kaçtım ya. Oha çok iyi. Bu 4 bak. Şunları falan ben şöyle atayım. Çünkü çok gereksiz. Bunları atabiliyor muyum ben? Tek ne, bunun bir eziklikle bir alakası yok.
Ama seninki eziklik.
Bunun OP'likle bir alakası var.
Oo, bir dakika bu güzelmiş.
Ben bunu ne yapıyorsun oğlum? Teknoloji hayırdır? Reis ne alakasın sen? Bütün her şeyi bastım ha. Öl bakayım.
Şöyle şöyle. Tamam ben kombomu ayarladım.
Ölsene. Öldür onu. Aferin. Bak şunu at.
Oo ben...
Bunu ben nasıl atıyorum ya? Hepsini büyük ihtimal hepsini atacak.
Oo şeytan elementi çok güzel.
Şöyle çarpıya bassam ben. Çarpıya Allah hiç çalışmıyor bunlar ya. Çok karışık olacak ya benim. Envanterim o hiç hoş değil.
Gel gel.
Değil mi oğlum harbiden ya?
Aa!
Bunu atamıyorum ki ben, sıfırlayamıyorum. Şu an çok rezil bir durumdayım. Sen çok OP'leştin ama ya.
Bana mı diyorsun?
Ne diyeceğim başka?
Ben seni göremiyorum.
Zehir akışı nerede burada? Buymuş. Göremiyor musun beni? Niye?
Yok. Kaçmışsın.
Bu ne?
Ha?
Bu ne oğlum?
Bir hareketsiz kaldın. Bir hareketsiz kaldın.
Ne alakası var?
Bir hareketsiz kaldınız.
Ya şeytan reis, senin ne işin var burada ya?
Sen bu arada niye dönüşmüyorsun?
Neye? Param yok. Senin gibi param yok.
Lan onu alamadın mı hala sen?
Ha?
Sen hala alamadın mı onu?
Şimdi aldım oğlum. 12K'ya şimdi biriktirdim. Şimdi aldım. Bak oldum hazır. Oy bu ne oğlum?
Oo güzelmiş bu arada bu. Bu hoşuma gitti.
Ya ben şunları nasıl kapatacağım oğlum? Rastgele yeteneklerini aldım ve şu an kapanmıyor. Aha kapattım. Vallahi aldım tamam.
Envanter açıyorsun. Çarpıya sürüklüyorsun.
Tamam. Şimdi önemli olan yeteneği aldım. Diğerleri çok dandik zaten. Tamam. Şimdi buradan ne alacağız? Buradan evcil hayvanımızı alalım hemen. Bunu alalım. Zehir akışı önemli yetenek.
Seni korudum, hadi görüşürüz.
Ya sen <laughs> şeytandan mı korudun beni? Dalga mı oğlum adam?
Lavdan.
Lav dünyadaki en dandik şey yetenek falan galiba.
Burada teknoloji var. Woohoo! Yusuf Emir zehir... Aa, dur. Ben bu yeteneklerimi Yusuf Emir'e test etmem lazım yalnız. Hadi. Bayağı güzelim ben şu an ya. Yusuf Emir. Kaçtı.
Evet.
Kaçtı ya.
Bayağı kaçtım. Var mı başka bir sorun?
Ama kabul et. Çok güçlü değil mi teknoloji şu an?
Ben böyle bir güç görmedim. İşte şu an kadar gördüğüm en güçlü şey olabilir bu.
Zaman değil mi? Zaman çok güçlü.
Zaman inanılmaz güç. Ben alacaktım. Ayıp yaptın.
Bu ne? Oğlum ben bir şey diyeceğim. Bende bir yetenek var, ne işe yaradığını anlamadım.
Oğlum bu aslında bu da çok iyi ya. Ama zaman beni yavaşlatıyor ya, anlamı kalmıyor ki. Benim zaten kaçmam gerekiyor normalde.
Dur oğlum, combo yapıyorum dur. Bak can çalıyor bak. Oğlum kaçacaksan delikanlı gibi kaçacaksın.
Oğlum bir de kaçma yeteneğimi kullandım ya. Şaka mı?
Şok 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 şok. Hayır. Hayır.
Kardeşim bir rahat bırak da.
Hayır. Hayır.
Hayır! Bu ne oğlum? Saçmalık ya. Aa rezil, böyle bir çar olamaz. Kafayı yiyeceğim. İğrenç.
Yalnız o benim yeteneğim değildi.
Ya biliyorum işte. Bir de oğlum o neydi la? Aa.
Hadi. Baba Pro tek yedi. Hüseyin bak.
Öyle mi olmuş?
Geliyorsun ölüyorsun sonra gidiyorsun.
Sonra?
Oğlum ayıp edersin. Oo yeteneğe bak.
Yeteneğimde ne var ya? Sen ne oldu? Sen öyle bir ağlamaklı gördüm seni.
Hop.
Ben oğlum bir şey diyeceğim ama artık başkaları öldürüyor beni gibi geldi bana ama.
Bu arada aynı anda rebirth atalım ki sen bu sefer zaman olabil.
Değil mi yani benim zamanımı çaldığın için?
Önce giren kazanır kardeşim.
Bunun konuyla alaka seviyesi.
Hop hop. Ben şu an en üstteki çatıyı da açtım.
Bir şey değil mi? İnanılmaz bir şey bu ya vallahi. İyi de bak senin çar biraz ayrı bir seviye olduğu için o hoş değil yani normal. Oğlum ne oluyor la?
Oğlum direkt bir combo yapıyorsun. Direkt biri ölüyor zaten.
Aynen öyle.
Ama bak ayıp edersin. <laughs> Nereye kaçıyorsun?
Hiç hoş değil yaptın.
Oo zamanlamaya bak.
Zamanlamayla ne alakası var bu durumun? Aa yeter be, bu ne? Yeter ya, bu ne oğlum, kafayı yiyeceğim. Bir canım kaldı zaten.
Oğlum böyle bir saçmalık var. 10 canım vardı, bir canı. Oğlum ya reis dalga mı geçiyorsun? Sen kimsin ya?
Oğlum ben öyle bir combo yapıyorum ki ben kombodan kazanıyorum.
Allah Allah.
Biraz daha zorlarsam boss'u tek yeneceğim bu arada.
Ya ne yapayım?
Aa şeytan gelmiş. Öldü. Aa dur. Ayıp ediyorsunuz ama.
Niye? Ne oldu ya öyle? Sonunda öldü be! Sonunda ya!
Aa ben şey almamışım. Petim yokmuş benim.
Oğlum petin olsa ne olmasa ne yani, onu anlamadım ben tam olarak.
Pet can veriyor.
Biliyorum. Yani bu ölümünle ne alakası var konunun, onu anlatmaya anlamıyorum.
Az daha canım olsaydı hepinizi saplardım.
Buna inananlar artı birlesin, sayımızı bilelim.
Oğlum bütün parayı çalarım bak.
Aslında şunların şu şeylerin yeteneklerini değiştirsem çok daha iyi olacaktı. Kardeş bir rahat bırak beni ya.
Hadi.
Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun ya?
Paraları çalar yoluma bakarım.
Bu arada bir şey değil mi? Fena çalmadım ben de ha. Vallahi iyi çaldım.
Hadi evine hızlı git sen.
Sağ ol ya. Adam geldi adam. Evime hızlı gönderdiği için teşekkür ederim.
Bu yetenekleri al. Evine hızlı bugün erken git.
Bugün erken gitmem işime yarayacak işte bak.
<laughs>
Bu iyi oldu işte harbiden. Yalnız ben niye bu kadar güçsüzüm bunu fark ettim. Çünkü yetenek 5'i almamışım. Bu bana ne sağlıyordu? Oha! Gel bakayım buraya şimdi gel.
Dur.
Gel gel gel. Sen nereye kaçıyorsun? Gel gel ah. Gel. Gel, hiç sıkıntı değil. Allah ama bu sıkıntı işte. Bu biraz sıkıntı oldu bu.
Ne yapıyorsun?
Neredesin?
Hadi.
Ama bu ama yeter be! Oğlum saçmalık ya.
Aa biri senin yeteneğini çalmış.
Oğlum kafayı yiyeceğim. Bu ne böyle ya?
Tamam hadi yen yen hadi kıyamadım.
Hayır bunun bir oranı olması lazım. Ne yeneceğim? Allah Allah. Bu ne? Altı zehir şeytan alamadım. Köpüren zehir. Dur alayım köpüren zehiri.
Biri senin ultini çalmış. Haberin olsun.
O ultiyi çalanı bulacağım oğlum, bekle.
Ya bak salak gibi damlalık almayı unuttum 250 bine ya.
<laughs> Ezik.
Milleti öldürmekten şeye odaklanamadım. Abi bir dakika bir şey diyeceğim. Benim karakterin
Oğlum oyun dışına atladım. <laughs> Oyun dışına atladım ya.
Onu nasıl becerdin ya?
Benim oğlum bir şey diyeyim mi? Bu yetenek çok OP'miş bu arada. Şu an kadar beğendiğim en iyi yetenek enerji çöküşü. Uçuyorsun direkt çünkü. İstediğin yere gidiyorsun.
Ben bu lav oyundan çıkartacağım. Kafayı koydum. Hadi çık oyundan. Tamam ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Nereye kaçtın oğlum?
Sana ne? Oğlum bak geliyorsun ölüyorsun sonra ağlıyorsun bu videoda bak.
Ne alakası var ya, Allah Allah.
Hayır. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Bilmem ne oluyor. Artık artık artık! Rezillik ya, yemin ediyorum böyle bir saçmalık olamaz ya.
Ha.
Bu ne oğlum, kafayı yiyeceğim. Sen rastgele tuşlara basıyorsun yani bir combo da yapmam.
Hayır. Ne yaptı biliyor musun? En baştan yapacağım komboyu sıraladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya basa basa atıyorum sana.
Oğlum ya çok yanlış yere gittim ya.
Ben öyle bir sıraladım ki. Herkesin benim gibi oynaması lazım.
Ya oğlum ne yapıyorsun reis burada ya?
Ya bu arada önemli olan yetenek değil, onu oynayan kişidir.
İnandım şu an.
Nerede bu ya? Dur bir dayak atayım ben ona. Nerede bu? Oo, teknoloji burada. Aa, uzay olmuş bu.
Oğlum senin yetenekleri çalayım dedim, bana tek attılar ya robotların.
Ahmet. Bir dakika, robotlarım?
Tepede şey var ya, koruma.
Aa, o öyle ona mı yarıyormuş?
Tabi içeri biri gelince tek atıyor işte.
Ben onu bilmiyordum. <laughs> Tek yedi. Aa, hayır, hayır. O nasıl geliş? O nasıl geliş?
Her şeyi atıyorum be. Öl artık adam.
Hayır.
Hayır kaçamıyorum, dur. Kaçamıyorum, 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 kaçamıyorum. Az, az daha, az daha. Hayır. Hayır.
İşte bu! Sonunda be! Allah Allah, atmadı bir şey kalmadı.
Oğlum.
Öyle bir geldim ki.
Oğlum öyle bir geliş yok yalnız. Öyle bir geliş yok.
İşte enerji çöküşü oğlum.
Hani
Adam sağ olsun, bu yetenek normalde bende yok. Ben birinden çaldım bunu. Çok OP değil mi? Kafayı yiyeceğim oğlum, böyle bir şey olamaz.
Oğlum bir geldi, yetenek atmam da iptal oldu zaten benim.
İşte ya inanılmaz bir şey ya. Vallahi var bu yetenek, şu an oyunda gördüğüm en iyi yetenek. Ya istediğim yere ışınlanıyorum. Bir menzil de yok. Ayıp değil mi?
Yo. Hayır oğlum bak benim base'imde olmaz.
E ne oldu? Base'inde olunca ne değişecek? Tamam. Ya bak yetenek attırmıyorsun ki bana.
Hayır.
Yetenek kullanabilir miyim?
Hayır. <laughs> Kaçtım. Hayır. Ya hayır ya.
<laughs> Ne oldu ha? Ne oldu oğlum? Ha?
Zaman kapısını elimde tutuyordum.
Base'inde yenerim seni böyle.
Zaman kapısını elimde tutuyordum biliyor musun?
Base'imde yenerim seni böyle.
Ayıp ya. Bir dakika benim bir şey diyeceğim. Benim karakterin niye atılma yeteneği yok?
Atılma yeteneğim yok.
Aa ben rebirth atabiliyorum bu arada.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Benimkinde yok ki.
Bu arada ben rebirth atıyorum.
Ana adam oğlum rebirth mi atıyorsun? Dur.
Sen atabil. Ondan sonra beraber aynı anda atalım. Sen bu sefer zamana mı dönüşecektin? Bir şeye dönüşecektin.
Tamam, ben zamana döneceğim de 3,5 milyon lazım şu an.
Tamam o 1-2 robux basit. Süper şey aldı mı damlalığı?
Aldım.
Oğlum yeter be.
Ya saldıran sensin bana, Allah Allah.
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim yoluna. Hadi yoluna.
Oğlum başka birilerine saldırmaya başladım ya senin yüzünden.
Hadi yolunuza. Hadi yolunuza. Hadi yolunuza.
Rezillik, yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Hayatımda gördüğüm en berbat, en saçma sapan.
Yolunuza gidin.
Yani ben bundan daha gereksiz ve OP bir şey görmedim ya. 3,5 milyon yapabilir miyim artık?
Zoruna gidenin borusuna gitsin.
Ha?
Zoruna gidenin borusuna gitsin.
Borusuna mı gitsin? Yemek borusu mu?
Evet borusuna gitsin.
Yemek borusu mu bu?
Evet. Kardeşim hala rebirth atamıyor musun ya?
Atamıyorum. Fakir bir adamım ben.
Ay fakir. Ay fakir. Bari ben şu tepenin ustası olayım da.
Niye?
Canım öyle istiyor.
Olunca ne oluyor peki?
Bilmem daha zengin hissediyorum.
Oğlum <laughs> Allah'ım ben geri zekalı.
Sen nereye gittin? <laughs> Sen nereye gittin?
Ya tepeme ışınlanacağım hızlı olsun diye gittim uzaya çıktım ya. Tamam sen rebirth at, ben geleceğim zaten şimdi bir rebirth'e.
Ana adam tek yedi. Rebirth'e mi gidiyoruz? Tamam. Atıyorum Rebirth'ü. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum çok çok yüreklisin yalnız bak.
Evet, başka soru.
Bu yürek sıkıntı. Oğlum. Ne yapayım? Ne oldu?
Oğlum ya.
Ne oldu? Ne oldu? Yani gelip beni de öldürünce ne oluyor ya?
<laughs> Benim şey yokmuş, karakter için şey almamışım. Hadi çabuk rebirth at, ben rebirth attım.
Attım.
Zaman! Zaman! Zaman!
Ne alsam?
Şu an dünyadaki en mutlu adamım ya, yemin ediyorum.
Gri. Şeytan aldım. Şeytan aldım.
Bu ne?
Hop. Aa, bu ne oğlum? Yanında biri bana saldırıyor.
Benim askerler. <laughs> Asker koyuyorum.
Bak oğlum geldi peşinden kovalıyor bu.
Nasıl koyuyorsun?
Hop çocuklar, çocuklar yapmayın öyle ya. Bekle bekle bekle, ben
Dragon'un teknolojisi bu mu? Aa, tamam öğrendim.
sana hayatı dar edeceğim oğlum, bekle.
Adamlık değil senin yaptığın.
Seninki adamlık mı peki?
Hem de nasıl.
Neresi adamlık?
Ne bu? Kötü kurşun. Bak buz beni kovalıyor.
Zaman asası. Güzel zaman asası. Komboyu bilmiyorum bu arada. Komboyu inşallah öğrenirim.
Anlarsın zaten yani düşmanı kilitliyorsun ondan sonra şey yapıyorsun işte. Bütün her şeyi atıyorsun üstüne. Ha? Bu ne oğlum? Boncuk atıyorum ben. Öldür şu buzu. Öldür şu buzu.
Sana kolay gelsin.
Oğlum. Aa, buz anime karakteri.
Nasıl?
Şey.
Anime mi nerede?
Estet, estet. Estet.
Şöyle şunu toplayayım, tamam. Şunları bir ben... Heh, tamam. Şimdi şöyle. Şuradan sadece şu Dragon teknolojisini alacağım. Bu güzel. Onun dışında hiçbirini beğenmedim.
Dragon'un teknolojisi bu arada çok eğlenceliymiş ya. Bırakın adamın yanına.
İşte evet bayağı iyi. O yüzden zamansal kapı ne?
O direkt şey işte görünmez oluyor.
Ana oğlum çok iyi bu ya.
Ben onu sevemedim işte. Hani depar atamıyorsun.
Çok iyi ya. Niye?
O moddayken depar atmana izin vermiyor.
Olsun be. Gayet iyi.
İlla duvar mı açalım? Heh. Aa duvardan da geçiyor bunlar.
Oğlum geçiyorlar işte. Harbiden ya.
Bak gel buraya.
Koşamıyorsam ne anlamı kaldı ki bunu işin?
Ben de onu diyorum işte. Öldür şunu.
Ne yapıyorsun? Oğlum yumruğum bile yok.
Yumruğu Dragon'a çarptım.
Ya yumruğum bile yok.
Tık. <laughs>
La bir git be kardeşim ya. Lav'ın ne işi var oğlum burada? Dalga mı geçiyor benimle bu adam?
Şeytanı biraz sevdim gibi.
Asam, aa kapımı falan alıyor. Lavuğa bak. Öl la.
Ya bu arada şey lazım ya. Boss lazım. Boss yok.
Boss tabi biraz para lazım işte bize ama.
Bunları öldürünce para... Oğlum Dragon git. Ha tamam. Aa geliyor 20 saniyeye boss.
Ana. Biraz bak bak hala bir şey atıyorlar oğlum, bir gidin la.
O bendim.
Çözgü barajı bu ne? Ha. Güzel bak, bu yeteneği beğendim.
Oğlum sen mükemmel çalacağım bu arada. Boss ölmeden birkaç saniye önce görünmez oluyorsun. Ondan sonra hiç hasar da yemiyorsun. Dev noob mu? Bu ne oğlum?
Yalnız onun canı fazla mı hızlı gidiyor?
Çok hızlı gidiyor. Evet şu an ben de dalıyorum çünkü.
Tamam güzel.
Teknolojiye falan bastım ben. Oğlum bana niye basıyor teknolojiyi?
Ne sana bir şey yapmadım, Allah Allah. Niye üstüne alınıyorsun?
Oğlum bana dalıyor bak. Bak bana dalıyor bak.
Ne alaka oğlum?
Adamın base'ine gidiyor. Hüseyin çekilir misin?
Oğlum bu adamın niye base'inde? Bu bir şey böyle bir saçmalık mı var?
Hadi öl artık. Hadi öl artık. Az canın kaldı. Öldü. Çal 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 çal.
Çal, çal paraları, çal paraları, çal paraları, çal çal çal. Çok fazla kazanamadım bu arada ya.
Ne kadar kazandın?
21K.
50.000 ben aldım.
Senin yapacağın işi ya.
Oğlum ama sen boss öldüğü gibi dönüştün. Sen ölmeden önce dönüşecektin.
Yo hayır oğlum, ölmeden dönüşmeyle bir alakası yok o durumun. Koşamıyorum ya.
Oğlum
O sıkıntı. Aslında bak bunu oynayacağım.
işte görünmez olacaksın. Onun dibinde duracaksın full.
İşte bunu alacağım zaman aslında şey yapmam lazım da. Neyse.
Elemental. Hadi şey dönüşüyorum şeytan. Oo, Chainsaw Man severiz. Dönüş. Aa, çok tatlı.
Bir büyük parça, büyük damlalık alırsak hızlanırız, aynen öyle. Büyük damlalık aldık, hızlanıyoruz.
Hüseyin öldürme, sadece yanındaki hayvan pete bak.
Heh.
Sadece yanındaki pete bak.
Oğlum şeytan dalıyor bana, dur şu an ya.
Yanımda. O benim.
Sen şeytan mı seçtin?
Evet.
Ha pardon.
Pete bak, pete, yanımdaki pete bak.
O ne lan testere?
Tipe bak, tipe tipe. Tipe bak.
<laughs> Oğlum o ne?
Çok tatlı değil mi?
<laughs> Bak harbiden çok...
<laughs> <laughs> Şeytana güvenme.
Güvenmedim ki zaten.
O yüzden hemen topuk attı. <laughs>
Topuk bizim göbek adımız. Şunları bir sileyim tamam bak.
Hemen bir yetenek pedi.
Şunları bir sil hocam. Şunları acil sil ha. Tamam.
<laughs>
Şimdi zaman asası 1'de kalsın. Zaman kapı 2'de kalsın. Tamam güzel. Oğlum bana niye böyle şeyler koyuyorsun peki odama?
Ne haber? Aa, alan dışına çıktım.
Ne haber müdür?
Aa, burada sandık var.
Acil benim yetenek almam lazım ya. Acil yani hani bağırıyor şu an. A A A A diye.
<laughs> Nereye?
Harbiden oğlum hiç yeteneğim yok ya. Kafayı yiyeceğim ha. Hiçbir şey yok.
Hop. Oha, bombardıman attı adam. <laughs> Tam da kafanıza düştü.
Peki. Oğlum tek yedim.
Roket kafanıza düştü çünkü.
Roket bana var ya misilleme yolladı herif ya.
Tam kafana düştü bu arada, bir şey diyeyim mi? Gördüm o açıyı.
Allah Allah.
Aa, rebirth puanı kullanmayı unuttum ben.
Sonunda yeni yetenek. Ben kullanmış mıyım? Kullanmamışım.
Hızımı arttırdım ya.
Ben sağlığımı arttırdım.
205 mücevherim var.
He.
Süper. Aa, boss'u yenmek bu mücevherden de veriyormuş.
Tempo ışını ne? Oha çok iyi.
Ha işte o alan hasar veriyorsun. İşte onun kombosunu belirle artık. Bu cam mı? Aa bu içeride zaman donuyor.
Oğlum bir de çok hızlı atabiliyorsun ki bunu. Saçmalık orada.
Hadi bakayım. Uzak dur. Ben kaçar. Ben kaçar. Bu beni döver. Kaç. Hayır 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 hayır. Ya aşağıda hareket edemiyorum.
Hay bir de yeteneğim yok ha. O durumun vahimliğine bak ya.
<laughs> Çekil. Çekil. Hayır, öbür adama gitti. Oğlum hayır hayır hayır. Ne haber? He, sınırda kalmak nasıl bir şey?
Ne haber müdür?
Nasıl bir şey sınırda kalmak?
Senin canın gidiyor ki şu an.
Hı hı. Hı hı. Ne oldu, dışarıda kaldın?
Alakasız yok.
Bu ne? Şeytan küresi. Oo! Gözükme gözüme.
Niye?
Gözükme, çok fena vururum.
Allah Allah. Nasıl vuracaksın?
Şok.
Jack diye.
Şeytan, dur ben şimdi kombomu ayarlamam lazım. Bir dakika. Şeytan küresiyle önce düşmanın üstüne atlayacağım. Ondan sonra şeytan küresiyle yakalayacağım.
Hı.
Yakaladıktan sonra fil dişi topu atacağım. Ama önce bence
Oğlum yardım et, adam kapıyı kapattı. Ben buradan çıkamıyorum.
onu öl.
Oğlum ya ölmüyor. Ha evet harbiden ben niye ölmüyorum?
Hadi. O adam tek yedi. Yeteneğimi test edecek.
Oha tek yedim zaten ya.
Neyden tek yedin?
Sana ne? Seni hiç alakadar etme.
Sek erkek.
Şu büyük damlalıkla biraz geliştireyim de artık ya. İşte mi? Ben de vs atma, tek yersin haberin olsun.
Hadi. Ay, bir roket atıyor. Ama benim yeteneğim planladığım gibi yetenek değilmiş bu arada ya.
Sen gelsene ya.
Bir dakika dur, şunu alayım geleceğim. Alamıyormuşum, geliyorum.
Gelme gelme, orada dur, orada dur, orada dur, orada dur.
Durdum. Aa bu ne oğlum, uzaylı şey. O ne? O ne oğlum? Hüseyin o peşinden kovalayan şey ne bileyim?
Ne ya? Oha ya! Ya tek yedik ya.
<laughs> Ben de yedim.
Allah Allah. Kafayı sıyıracağım.
Hayır, o bana nasıl denk geldi?
Ha?
O ne, kimin? Uzayın mı?
Evet.
Şeytan kilidi. Bu ne? Şeytan kilidi.
Sen erkek sen çıkarsın dışarı, haberin olsun ha.
Dur geleceğim, bir dur.
Zaman tuzağı neymiş? Ha.
Şu an şeyi algılamaya çalışıyorum, yetenekleri. Neredesin ya? Neredesin ya? Şu zehir üstüne test edeceğim kendimi.
Gel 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 gel. Sen hasara bak yediğin.
Oğlum ne oluyor? Ben anlamadım ki. Onlar senin yeteneğin değil. Ya ondan eminim yani.
Yani.
Yani bunun konumuzla alaka seviyesi.
Uzak durur musun? Aha anladım mevzuyu şimdi. Hayır.
Oğlum başka biri öldü senin yerine ya.
<laughs> Oğlum o ne? Sen neye dönüşüyorsun öyle?
<laughs> Ne oldu ya sana öyle? Foton gitti senin. Ne oldu? Engel mi yedim ben?
Sen neye dönüşüyorsun?
Ne oldu, ben engel mi yedim ya? Ne oldu?
Hadi. Öyle artık, öyle artık. Oğlum bunu çok hiç sevmedim. Bu karakteri hiç sevmedim.
<laughs>
Şeytan hiç sevmedim.
Kafayı sıyıracağım.
Şeytan hiç sevmedim.
Gayet zevkliymiş de. Bu arada yani şu meteorları kullanmaya çalıştığım için daha da sıkıntı yaşıyorum o yüzden. Şimdi önce çözgü barajı önemli benim için değil mi? Yo o değil ya, dur.
Oo, şimdi bu güzelmiş.
Dur. Önce şunu atmam lazım. Silebilir miyiz hocam şunu? Tamam. Sil. Sil. Heh. Tempo ışını, zaman tuzağı. Tamam, ondan sonra bunu atacağım. Aynen öyle.
Ben de combo ayarlıyorum bir yandan.
Sonra zamansal kapı. Tamam, bu ayarladım şu an komboyu.
Üçüncü kat tam. Üçüncü kat daha para lazım ya, tamam.
Bu ne peki?
Neredesin?
Çözgülü bomba.
Ben etraftan şöyle para toplayayım da. Oğlum bende öyle bir yetenek yoktu.
Nasıl yoktu? Sen hep böyle yetenekler mi atacaksın?
Evet. Kaçtım.
Ne kadar ayıp ya.
Hadi görüşürüz enayi.
Oğlum sen nasıl bu kadar çok kaçabiliyorsun?
E oğlum şeytanım ben, benim yeteneğim bu. Hop. Seni şu kilide bir tutsam. Yani yakaladım da ne anladım bu işten? Aa! Nasıl kaçıyor bak.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ya hayır.
Beni rahat bırak.
Ucu ucuna ya.
Rahat bırak!
Hayır. Öldün mü? <laughs> Nasıl da öldü?
Yoruldum be hayat. Gelme üstüme. Ne yapıyorsun oğlum?
Merhabalar. Dalmaya geldim. Ay içeride kaldım. Ben kaçar. Aa, ne ara dönüştün?
Oğlum ama sen çok kaçıyorsun ki. Lan böyle bir saçmalık mı var?
Sen de çok zaman durduruyorsun. Ben ona şikayet ediyor muyum?
Evet.
Aha. Oha ateş öldü kazara. <laughs> Ama böyle bir şey olması mümkün değil. Yakaladığı zaman da bırakmıyor mu?
İşte ama tam yeteneklerim de yok ya.
Aha vallahi yakaladım. Hadi. Tamam kaçtım.
Tüm hasardan kurtuldum, çok iyiyim.
Nasıl da kaçtım ama nasıl da kaçtım.
Nasıl mı kaçtın?
Hayır. Hayır.
Ay yeteneğe basayım artık.
Aynen hayır. Basmayı unuttu.
Canımı sıkıyorsun. Hepiniz.
Yakala şunu.
Hepiniz canımı sıkıyorsunuz.
Yakalayın şunu. Oğlum bunun içine...
5 artık 5'e basabilir miyim? Kafayı sıyıracağım ya.
Hayır. Hayır. 45 canım var. Çok az. Çok az. Çok az. Hayır. Hayır.
Öl!
Hayır. Ölmeyeceğim. İşte bu. Yakala şunları. Hayır.
Neredesin oğlum?
Öldüm.
Lan neye öldün? <laughs> Neye öldün?
Onu sorgulama, öldüm. Sana öldüm.
Eziksin çünkü. Şimdi combo yapamadık, bunu fark ettim.
<laughs> Sabahtan beri fight atıyoruz, eziksin dedi.
Evet. Combo yapamıyorum.
<laughs>
İkide bir 5'e basmayı unuttuğum için yetenek değiştireceğiz şimdi hocam.
Oh, ben terledim biliyor musun?
Şimdi 150 bine bunu aldık. Şimdi büyük saat neymiş? Ne yapıyorsun oğlum burada? Doğa sen çok yanlış yere geldin be abim ya.
Gökdelen dikiyorum.
Şimdi dur, combo şöyle olacak. Oğlum vurma ya. Oğlum vurma. Kırmızı vurma ya. Bir dur da.
<laughs> Kırmızı. Aa Yusuf Emir. Biz niye tarıtla şu şey tepedeki elemanı öldü? Oha öldü o. Öldü.
Ya çok önemli değil. Şu an benim başka şeyim var. Tamam, bu combo. Sonra zaman tutsağa basacağım aynen. Sonra 3'e basacağım. 4 ve 5. Tamam, kombomuz budur. 5. 6 da aman aman kaçma olursa. Tamam, ben geldim. Ben geldim.
Paraları topla, paraları topla, paraları topla. Tamam. O bana oynadı ya, bana oynadı ya. Kaç kişi öldürüyorsun? Yavaş ol.
Ne oldu ha? Komik miymiş?
Komikmiş bayağı.
Kaçmasana oğlum. Kaçma kaçma. Ben senin için geri geleceğim. Öyle kaçış yok.
Robotlar dalın şuna. Robotlar dalın şuna. Robotlar dalın şuna.
Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Komik miymiş? Aa, cinnet krizi geçiriyorum burada ya.
<laughs> Bayağı, bayağı eğlenceliymiş bir şey değil mi?
Allah, bir de var ya ben tam komboyu da yapamıyorum. İkide bir tuşları karıştırıyorum yani. Ona rağmen böyleyim. Aa, bu neymiş ya? 200, 200, of 400K mı? Of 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 of. Ne ki of yani. Şöyle duvar alalım biraz. Duvar, duvar. Ya bana hava saldırısı atma, atma.
Duvara oğlum, kapıya dönüşsene.
Dönüştüm zaten.
Hasar yemiyorsun değil mi ondan?
Yemiyorum.
Hile.
Hile değil.
<laughs> Yemin ederim hile.
Hile falan değil, alakasız. Yani en son hile diyeceğim yetenek falan galiba o ya.
Hile.
Şey yok mu ya? Bu zehir var burada.
Ben şu an
O benim çok çok iyiydi o ya. Harbiden özledim şu an ya.
zehiri öldürüyorum şu an. Ya hayır, bana atınca ne oluyor? <laughs>
Ben değil, başkası sana şu an sıkıyor. Farkında mısın?
Ha, yanımda. Öldü. Bir dakika, sen nasıl geldin öyle? Hayır. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, böyle kilitlendim kaldım.
<laughs> Bir daha gelme buraya. Sonu kötü olur. Aha. Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Ne oldu?
Ya böyle bir hile burada olamaz ya.
<laughs>
Yürü git, ben oynamıyorum. Hadi bas git ya.